Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Bedwars'ta ekiple beraber karşınızdayız. Lucky Block'lu Bed Wars. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şans bloklarına devam ediyoruz. Geçen hatırlarsanız Optik dışarıdaydı. Doktor da hastaydı. Bu arada doktor hala hasta ve ben de hastayım arkadaşlar.
Hala.
İnşallah bugün güzel video çıkaracağız değil mi doktor?
Sesten, sesten hastalık bulaştı.
İnşallah.
Vallahi ya doktor bana hastalık bulaştırdı ya. Aa, adamlar direkt su koymadı, su açtı. Gençler biz hiç Lucky Block'la hiçbirimiz alakası yok. Bir, bir tane Lucky Block açan yok bak.
Ben açtım abi.
<laughs> Açtın mı?
Hatta çapa çıktı bir tane.
Oo. Ben de şurada biraz açayım.
Tarla yapacağım.
Ali abi bak açıyorum, gaz çıkacak.
Mıstık geçen onlar ne kadar işe yaradığını gördük değil mi?
A, çıkmadı oha!
Ali abi ben
Evet, evet.
Aha.
kırmızı getiriyorum sana.
Kırmızı mı? Oy süper. Mıstık bir şey çıktı, nereye fırladı la? Fener çıktı sanki ya, disco.
Kırmızı getiriyorum deyip Optik kırmızı takımdan birini alıp geliyor.
He. Ben şimdi bir kırmızı aldım.
<chuckles> Kırmızı biziz o.
Aha.
<chuckles>
<laughs>
Gençler hazır mısınız?
Bizmişiz.
Random. Random team upgrade. Oy armor geliştirdi.
Oo çok iyi. Ali abi bunları da aç.
Bridge de var.
Çok iyi.
Aha optik ya bed çıkarsa. Haydi bismillah.
İnşallah. Geçen sekiz tane çıkmamış ama.
Opsi çıktı.
Aa çok iyi.
altı tane opsi çıktı.
Aha.
<laughs> Ve kafa kas çıktı.
Çok iyi çok iyi.
Hemen kaplama o zaman.
O zaman e, aha yine biri birine patates verdi ya.
Allah. <chuckles> Kaç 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 kaç.
Lan.
Aha.
Gelme. Yaklaşma bana.
Or ortalık karışıyor. <chuckles>
<chuckles>
Hayda.
Doktor yine ihaleye doktora kaldı. Doktor ben ne şey yapacağım. <laughs>
<chuckles>
Hayda.
Optik sana çıktı mı, sana birim verdi ya, ben doktora verdiğim için çok üzüldüm şu an.
Şey şey. Ba- bana çıktı abi. <chuckles>
Sana çıkmıyor. Şimdi mesela doktor optiğe verebiliyor mu?
E, ve- verebiliyor abi evet.
Verebiliyor.
Ay çok kötü yaptım ya.
Sadece i- ilk veren kişiye veremiyorsun galiba. Sana veren kişiye.
Gençler önü kaplayacaktım, sadece yanı kapladım ya.
Öyle bir şey var.
Neyse hallederiz. Aha doktor Oğuz Bey olmuş.
Evet değiştirdim.
Oo. <chuckles>
Bir bridge adam hasta hasta adama şey verdi. Bak şu an vicdan azabı çekiyorum ya. Gençler zırh olun.
Bekle abi.
Ortaya kimse gelmiyor.
Mavi geliyor, mavi geliyor.
Aa mavi geliyor bize.
Tamam base'deyiz.
Şöyle bir şey yapayım.
Ya şu mavi halledelim mi? Bir tane bed pointer var gençler bende.
Peki.
Onu hani biri e, ekstra bed alırsa ondan verileriz yerine. Bizden biri gitmeye çalışıyor, düştü ya. Tüh.
Evet buz, buz yol yaptım da en azından yol oldu abi.
Ne?
Abi bize gelmiş biri nerede?
Oğlum bunlar nasıl gerçekleşiyor?
Geldi. Altta.
Gözünüzü seveyim ya.
Tamam tamam biz buradayız.
Göremiyorum ha, üstte yok.
En altta Kerim abi ben halledeceğim şimdi.
Altta.
Tamamdır.
Videoyu izleyince görürsünüz
Heh, öldü.
Ben bir işleri geçeceğim.
gençler ya. Yani.
Kürek çıkarmış elmas. Bir zombi fırında bekliyor.
Dört zırh olabiliriz.
Bu nasıl savunma?
Ya be şeyim gitti ya.
<chuckles>
Ayda abi.
Hayda.
Allah'ım.
Mavi
Sinir oldum.
Mavi geldi.
geldi, kırıyor, şansa bak.
Mavi geldi, mavi geldi.
Mavi.
Kıramıyor, kırmaya çalışıyor. Aha mıstık sen
A, hareket edebiliyoruz.
Aha, ben de
şeydesin.
<chuckles> Hareket.
diyorum.
Hepsimiz hareket ediyoruz. Nasıl oluyor bu la?
Yani zıplayınca harbiden hareket edebildik ya. Nasıl oldu?
Ali abiyi yaktılar
Allah Allah.
Lavı kapat ya.
ya.
Abi maviyi hadi bitirek ya.
Da mutfak.
Ben acayip sinir oldum bunlara ya.
Tamam abi.
O!
Oo,
Ney?
Uçtum, uçtum.
Abi ben de uçtum ya. Aynı adam beni de sen de vurdu mıstık.
bir tane daha geliyor.
Oo malzeme geldi bana.
üç hakkı vardı.
Aa adama vurdum yandım yine ya.
Hadi. Hadi lütfen şu maviyi bitirelim.
Geçen videodaki gibi.
Aşırı sinir oldum.
Abi bize gelmişler.
Aha, kırıyor, kırıyor.
Girdi kırıyor. Bakıyorum.
Abi kırıyor suda.
Hah.
Şuradan gireceğim diye.
Ha, obsidiyeni gördü, şimdi yazar. <chuckles>
Abi. Mıstık abi dediğin gibi videoyu izledim. Mesela Pinkler son ana kadar bilmiyor mu mesela şeyin e, opsiyon olduğunu?
Hayır, imkânsız ya.
Bize hiç yazmıyorlar biliyor musun?
Doğrusu o aslında abi de işte.
İki tane mavili soldan geliyor abi.
Bize adamakıllı rakip <unintelligible>
Yazana da bir şey diyemem ama hani info veriyor onlar bitsin diye derim de bize kimse vermiyor o infoyu.
Ya, mavinin ikisi de orada ya. Şuradan bir gidelim bak bu ne?
Gençler ortaya mı gidiyorsunuz full?
Aha bridge.
Hadi şu mavi bitirek ya.
Ben base tarafındayım.
Bir tane solda var mavili.
Tam ortadan da yol var abi.
Aşağıdan biri gelmeye çalışıyor.
Aa ama ortada da bayağı çıkmış.
Geri vazgeçti.
Bir alayım dönsem mi?
Abi
Ben, ben bunları
altı tane çıkmış.
iskelet.
savurmaya çalışıyorum. Kır mıstık. İşte bu, gelin lan
Kırdım.
Helal helal.
şimdi.
Helal be.
Ne oldu lan ha?
Helal.
Cücük Rembolar size. Kimle uğraştığınıza bir dönün bakın oğlum. Ah be canlara bak. Dört birinin iki birinin ya.
Geliyorlar, geliyorlar.
Abi on tane zümrüt var.
Tamam tamam hallederiz.
Base'deyiz.
Tamam, biri gitti, biri de yolda.
Hadi bakayım siz cücük Rambolar. Hadi bakayım cücük Rambolar. Gençler full obi yapıyorum ya. O yüzden harcadım ya.
Aa abi şey Vampire Blood ha.
Tamam tamam gitti gitti.
Tamamdır hallettik.
Obi fullleyek ya.
Tamamdır. Zümrüt var bir sürü.
Gerçi belki çıkardı lan. Niye aldım ki lan?
Olsun abi. Aa Pearl sesi geldi.
Evet. Kapattım ben bedi ama.
Yok, bize değil.
Neyden geldik ya?
İki tane arttı ya.
A! Sarı da obs obi.
Harbi mi? O da, o da şey olmuştur belki.
Harbi mi?
Üstten var.
Lan ben de obiyi millet görsün diye ayman aşağı koydum ya. Orada iki yüz bir yıldızım. Acayip hızlı artmaya başladı yıldız ya.
Aa mavi kırmızının kıyafetini giymiş. Ya bizim yani.
O zaman
Forma değişikliği. <chuckles>
hiç inanmayın.
Tak- takım
<laughs>
Ne söylerse inanmayın.
değiştirmek istiyor abi.
Nerede şimdi optik?
Ya sen bunu seversin.
Ortada mı?
Oo olta mı?
<laughs> Al.
Optik herif nerede mavi?
Tamam ben bunu kullanayım.
Aha geldi ortaya.
Abi kendi base'inde en son.
Kaçsın.
<unintelligible>
Fireball var, kaçmak isterse de. Hiç fark etmez işte bu. Hadi bakayım.
Kerim abi bu nasıl bir şey ya?
Let's go.
İşte sen seviyorsun abi.
Ali abi gel yeşile gidelim sinsice.
Mısır canım biraz az ama.
Gel gel. Ben öne doğru gideyim.
Sin, sinsi, sinsi team o zaman hadi. Mısır yani belli olmayacaktı.
Tamam, hiç fark etmez.
Yol var ya zaten. Niye onu attın?
Ben k A, bunlar armut.
Noob mu?
<chuckles>
Ee, kırdınız.
Kırdım.
Helal.
Oba. Helal.
Vurmuyor bunlar.
Vuramıyor daha doğrusu. Mısır şu iskelet al başımdan ya. Lan herif ölürken bile şeyi açmaya çalışıyor. Ne inanılmaz adamlar.
Abi.
Mısır gel fırına gel.
Allah!
Kırılmıyoruz değil mi? Aa mıstık.
Ali abi
Wither iskelet falan var lan.
A, orada Wither var.
Kerim abi bana bir şey verdi.
Bunu base'e koyalım.
Uçuyorum ben bununla.
Ne uçuyor?
Vallahi.
Olta uçuruyor mu?
Gel şunlara.
He? Uçuyorum bununla.
Oo mıstığım son rakipte o zaman ezelim mi gidip? Deli gibi T N T alıyorum.
Ay.
Ortayı bir ele geçirsek mi ya? Baksak mı biraz bilemedim ki. Çok hızlı bitiyor böyle de yani şey anlamında.
Kim attı?
Hiç şey açamıyoruz.
Mısık sen mi attın onu?
Yo, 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 ben
Ben attım. Ben attım.
Şu mavilerden açıyorum.
Direkt mi optik?
Girebiliriz abi. Ben bu bana verdiğin şeyle bir girmeyi deneyeceğim.
Aha Vampire Blood çıktı mıstık.
Oy!
Mıstık sen geçen Vampire Blood demişsin.
Vampir Blood ya.
Biri ne anlamış biliyor musun?
Vampir mi? <chuckles>
Vampir Blood değil.
Allah! <laughs>
Vampire Pilot anlamış.
Kerim abi ben düştüm.
Vampire Pilot ne demek falan yazmış.
Ya, ben de doğru söylememişim de arada oluyor öyle şeyler. Ali abi ben aldım kırmızıları.
Optik dersen kırdıydım var ya.
Ah be. Abi o verdiğin şey olta değilmiş.
Gel gel.
Değişik bir şeymiş.
Ne ki o?
Gençler Bridgek var mı ya?
<laughs> Bilmiyorum ki o.
Aha mıstık.
Ee, yok abi.
Abi.
Açıyoruz. Mıstık bir tanesi sen aç, bir tanesi ben aynı anda, tamam mı?
Yo yo şey dur Ali abi.
Hadi hadi Mıstık hadi ya.
Arkaya dur.
Bir.
Tamam hadi açalım. Kime?
Bir sayın gençler üçten geriye.
üç, iki, bir.
Bir.
Aa.
Hiçbir şey çıkmadı. Nasıl oldu bu ya?
Ya Mıstık o olaya ben de ayar oluyorum ya. Mıstığım.
A.
İki dakikaya geliyorum abicim.
Fireball.
Tamamdır.
Ala ben senin envanteri kopyaladım, ben de geldim. dört tane daha T N T var.
Lan lan.
Koydum.
<laughs>
Al.
<laughs> Optik geri dönüşüne dikkat et, çok sıkıntılı oluyor.
<laughs> Öldüm abi.
Ay, optik şeyde chest'te malzeme bayağı var.
Evet evet var, bir sürü var.
Aa, lan biz mıstık demin artan malzemeyi başka bir base'e atmış olabiliriz, ben sana diyeyim.
Ey, ay Ali abi golemler de gitti.
Evet, golemleri niye koymadım ki armut gibi?
Aa.
Neyse ya, bitiririz zaten, problem yapmıyorum.
Neyse biraz yol yaptım zaten ya.
O sıra gelmedi.
Şuraya ben bir wither koyuyorum bizim base'e. Aa, patlatıyormuş bu, wither değilmiş.
Tamam abi.
Lan okusana şeyini değil mi? Bir tane wither oluyor da can veriyor diye o sandım da değilmiş. Yol varsa kırarız ya.
A, Jedi Force var. Bu ne nasıl
O ne işe yarıyor?
Jade Force.
Ne
O neymiş lan?
O geri dönmeye yarıyor herhalde base'e.
Şey, fırına ışınlıyor.
Ha, ölmek
Aa.
Aynen.
üzereyken fırını ışınlıyormuş, kal onun yanına.
Yok ya ben ne yapayım?
Oo, bu nasıl vuruş?
Optik elinde bir şey vardır.
Abi evet ama öldürdüm o iyi vuranı.
Çok iyi. Zıplıyor bu. Geçti, açıldı bed, açıldı bed.
Bunlar bayağı defanslı ya.
Bak şey yapmayın.
Helal helal.
Sıkıntı yapmayın.
Üç tane
Lan oğlum kim vuruyor bana? Her yerde iskeletleri var ya, çat çut çat çut.
Bak be iskeletler yapıştırdı.
Allah gaz çıktı ya.
Bir şey team diyorlar gene bize bak. Yani itinayla toksiklik yapılır ya bize karşı.
Ne diyorlar? <laughs>
Heh.
Hiç şaşmıyor. Doktor demir kılıç bile al, attım.
Tamamdır. Tamam o zaman diğerini bıraktım.
İyi.
Aha Blaze'e binmiş.
Şunu mıstık kullanmayacak herhalde, ben kullanayım var.
Evet Blaze'e binmiş.
İtinayla toksiklik yapılır bizim rakipler.
Ok, ok al abi. Okla yardır abi.
Ver ya doktor. Nerede?
Blaze'e bindiyse abi okla yardır.
Hani Emerald? Oha oğlum, on üç tane Emerald varmış la.
Abi ik- ikisi de köprüde.
Ne alsak Emerald'la?
Yapıştır abi ok. Altında atak. Altında attım abi.
Armut ben.
Havada indir abi Blaze'i. <laughs> Hava kuvvetli.
Dur bakayım doktor. Hatta biraz olay abarttım doktor ben biraz.
O indi indi.
Oğlum bu çok abart oldu ya.
İşte yapıştır abi.
Az mı geçsem bu kadar şeyden? Base'lerinden mi geçtir?
Biz adama bakıyoruz abi, elmasındalar adamlar.
Tamam. Öttürebilirsiniz ya öttürmek istiyorsanız. Yani öttürmek şansınız varsa.
Yok yok gel gel öyle.
Ha, karşı taraftalar.
Bize odaklılar şu anda. Çok geçirmezler. Birinin yayı var bir de.
Ha, ikisi de orada.
Adamlar bir de base'lerinde bir sürü iskelet var. Sürekli bir yerden ok geliyor.
Şuradan vursam düşer mi? Ah be, tam fireball geldi.
Ah be! Ah be! <chuckles>
Bir öldü.
Geldim Ali abi.
O ne lan? <laughs> O ne oğlum?
O da öldü. O da öldü.
Hani birinciyi düştüm de ikinci bana ne demeç verdi onu anlamadım da Allah'tan win aldı.
Helal.
Ya bu özellikle şans bloğunda
Güzel güzel.
Hiç.
demeçler bilmem ne nereden geldi ben hiç anlayamıyorum. Bir anda böyle düşüyorsun.
Uçuyorsun. G G'di o zaman ikinci partta görüşürüz dostlar.
Vay bütün takım ranklı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla birlikte. Hiç şans bloğu çıkmadı diyecektim. Tam çıktı. Güzel.
Heh.
Atayım. Hadi gençler biraz şans bloğu da açalım ya bugün bu sefer.
Açalım açalım.
Ee, ama sarılarda neyse sarılardan da biraz açalım başlarda.
Açak açak abi.
Çok bir şeyimiz yokken açalım. Şöyle üstümüz başımız doluyken sarılar açmaya gerek yok da. Abuk sabuk şeyler çıkabiliyor çünkü. Hotet. Bak bunu biz giyince yanıyoruz gençler. Şu millete vurduğunda bizi...
Abi ben hemen bir ortaya yol yapayım şunla.
Açık değil.
Tamam optik. Bizi nasıl yakıyorlar onu bir türlü anlayamadım. Bir
Heh.
Ali abi set ol.
şeyi var herhalde. Tamam. Şey var mı? Ee, şans.
Hala ben yine kırmızı arayacağım. Yakalayabilirsem. Ah var burada.
Tamam optik. Aa.
Belki yatak falan çıkar açarız.
Doktor A F K gibi. Ha yok değilmiş.
Yok.
Gast çıktı ya. Optik çok güzel hızlı yol yapmışsın ortaya. <laughs> Bak bak gasta bak gasta.
Evet abi. <laughs>
Şımarıyı. Elmaslar buradan da yol yapabiliriz aslında. Arkadaşlar izleyen gast beni nasıl uçuracak? Uçur bakayım gast efendi.
Ali abi attı.
Görüyorum optik.
Heh, kötü attı ama.
Eğimi çok kötü gastın ya.
He ya.
Şunları bir açayım. Hop aha. Tamam Rush Pearl güzel. Şunu açayım.
Ali abi burada sarılar da burada.
Yeşil. İyi bir şey gel lan.
Bunlar da Ali abi.
İyi bir şey gel lan. Baş... Ha optik sen misin lan? Sen niye sarı giyiyorsun?
Heh. <laughs> Ben, benim <laughs> ne bileyim abi çıktı öyle.
Optik niye biliyor musun? Bir yandan da başım dönüyordu. İsmini görmem de. Optik geldi adam.
<laughs> Hani
Doktormuş.
Burada burada sarılar burada.
<laughs> Oğlum ben bir hoş oluyorum.
Ali abi.
Burada burada.
<laughs>
Optik şu sarılara gitsen aslında bak.
<chuckles>
Sen sarı
Dur abi
Mıstık
giymişsin ya.
şunları vereyim sana.
ne çıktı?
Merhaba ben takımınızdan.
Ne çıktı Ali abi? Obsidian.
Ateş, alev, alev yakan şey, kılıç çıktı. Fire aspect.
Kerim abi anladı ya.
Oy.
Hayda. <laughs> Fark etti kaç.
Mıstık geçen hatırlıyorsun değil mi ya?
<laughs> Fark ettik kaç.
Hı.
Hani su, senin şu bir türlü base'den, Blaze'den inmediğin şey oyun. <laughs>
Ah be.
<chuckles>
<laughs>
Elmas da attım oraya. Şu beş tane açayım bakalım. Gerçi şu kılıcımı kaybedersem çok üzülürüm. Kılıcımı kaybedersem çok üzülürüm.
Ah be.
Disco bunu giyelim. Aa bunu giyeyim mi lan? Mıstık disco giy. Aa slime bot. Slime bot giydim. Ben gidiyorum.
Bizim iskelet içeride bekliyor. Adamların iskeletleri şey gibi. Aimbot gibi.
Adamların iskeleti cin gibi değil mi? Aa bu sefer gerçek sarı geldi bak sen sanacaktım yine optik.
He, bizimkine bak.
Hoş mu bu yani?
Bu taraftan maviler şey yapıyor.
Hmm.
Yelteniyor.
Aa bad pointer çıktı.
Optik koy onu bir kenara. Hatta direkt istersen Ender Chest'ine koy.
Koydum koydum. Bizim ortak chest'e koydum. Aa Pearl sesi geldi yine.
Ay yanlış yaptım.
Bize mi yok?
Ben attım ben attım da. Abi ben bir tane vurduğumda savurganlaşıyorum böyle. Savruluyorum böyle.
Maviler geliyor abi bu arada.
Tamam doktor. Ulan kılıç gitti ya. Şimdi aklıma geldi, hepsine birer tane vur bir yaksana ya.
Ah be.
Armut gibi ya. O kılıcı unuttum ya. Neyse yine buluruz ya inşallah.
Allah lag oldu.
Altı tane elmas almışlar Kerim abi.
Öldürdün mü?
Öldürdüm geliyorum.
Heh, helal.
Yanarak öleceğim ya.
Maviler orada işte kapışıyordu da öldüremedim.
Benim açtığımdan mı çıktı ya? Benim açtığımdan çıksa bizi hapsetmiyor herhalde değil mi?
Aa, evet evet. Bizi hapsetmezdi abi.
Başkasından aşk geldi.
Mavi açmış herhalde.
Abi düştüm ben, adamların
Mavi hareket ediyor.
Evet, gel abi.
gözü varmış.
Aha buz yol çıktı. Bridgek çıktı. Bir yere git diyor oyun, bir mesaj veriyor.
Aç. Aa Ali abi benim bir şey mi çaldın? <laughs>
Gizli patates kokusu aldım.
Kime geldi o?
<chuckles>
Ya abi.
Ya optik mıstığa verecektim, mıstığı bulamayınca doktora da kıyamadım. Bugün verdim çocuğa zaten, ne yapayım daha.
Hayda.
Aa. Kaç kaç.
Doktor mecburum doktor. Doktor. Doktor kaçıyor.
Hayır.
Lan düşman geliyor. E doktor vermiş bana zaten.
<chuckles> Düşmana verin. O!
Evet geri verdi abi sana.
<chuckles>
Nasıl geri verdi? Sen doktora mı vermiştin? E doktor sen söyledi, verdiğini söylesen seni hiç kovalamaz mı?
Evet evet.
Sana veremiyorum zaten. Veren geri veremiyor.
Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi.
Sarım gel nerede?
Abi base'e değilim.
Tamam tamam sıkıntı yok, öldü.
Tamam attık attık.
İşte gitti aşağı.
Bu ne? Bu nasıl bir tuzak?
Allah da ooo base'de recem var Allah'tan ha.
Havaya uçuyorum. Abi uzaya uçtum. Bu ne?
A, herkesi durdurdum.
Doktor ya. Verene verilmiyor gençler geri.
Boş ver ya.
Sana patates verdiyse o adama geri veremiyorsun, merak etmeyin. <laughs>
<chuckles>
Haydi. Ben gidiyorum. <laughs>
Yellow, yellow ayar oldum. Ya onu istiyorsanız ortaya toplayalım yine. T N T ile böyle etrafta çok fazla şey var. Yani en az bir dört beş T N T ile girmemiz lazım.
Evet abi.
Kırmak istediğimiz adama. Mavi bir gelmeye çalışıyor gibi. Hop.
Evet iki kişi.
Buradan okla korumaya çalışacağım ama çok zor. Hop.
Bizim iskeletler iyi savunuyor ya.
Evet iskeletler harbi.
Mavi ayar et. Ben ortaya topluyorum şu an. O ortada bayağı malzeme var.
Tamam abi.
Ortadan yol yapalım mı maviye?
Olabilir mıstık, sana bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz malzeme var ortada. Sen diğer tarafı aldın mı?
Ya da niye yapıp ortaya getiriyoruz?
Orayı ben aldım mıstık.
Yok almadım.
beş tane çıktı mıstık, biliyor musun?
Üf! Zırh ol Ali abi direkt ya.
Sende var mı? Sende bur ha yo, almamışsın sen burayı.
Bende yok, almadım, almadım.
O ne oldu la? Acaba opsi mi olsak? Ya bence opsi olmayan bu el.
Nasıl bir vuruş ya?
Bence de zırh ol Ali abi.
Zırh da çok şey değil mi? Inviz falan alak mıstık hepimiz. Inviz al dene, inviz al dene yapalım.
Şemam canım yok. Allah.
O da olabilir.
Yine yandım ya.
Hayda.
Yandım yandım ah yine yandım. Ah yandım. Hadi o zaman gençler ben bunları değerlendirmeye çalışacağım.
Abi evet. İmizde falan anca.
Inviz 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 alırız ya bir sürü.
Gaz da hala hayatta. Map'in aşağısında.
Ee,
O gaz da süreli yapsın arasında.
bir sürü bir şeyler aldım. Bridge de var. Bridge'i falan da atıyorum. Ne olur ne olmaz.
Ben de Ice Bridge attım chest'e.
Gençler şeyler de e, jump speed. Chest'te bizim şey attım. Speed, invis, jump bir sürü bir şeyler attım.
Tamam abi.
Optik bu kürek ne işe yarıyor?
Abi onda Sharpness var galiba.
Hatta bir dakika lan. Madem öyle bridge bridge atarım, unuttururum
Kaç vuruyor ki bu? Sağlam vuruyor.
Evet iyi vurur o.
kendimi, giderim onlara.
Onu kullanabilirsin.
Mavi geliyor gene. Bende şey var, yay var.
Mavi geliyor.
Tamamdır. Bir Sharpness açtım bize bir de tuzak.
Ah be. Gençler ben gitsem halledebilir misiniz? Hepiniz base'de misiniz?
Hallederiz abi. iki kişiyiz şu an.
Tam bunlar da base'de az ya, o yüzden.
Hallederiz hallederiz.
Tamamdır.
Bunlar base'de azken girmek iyi olur diye. Ama T N T'm falan yok ya.
Hatta oyalayalım biz.
Biraz boş mu bu gidişim acaba?
Aa T N T fırlattı adam bir sürü.
Aha.
Ne gelmiş nerede?
Ben varım ben varım. Öldü öldü.
Hallediyorsunuz. Abi T N T'm yok. Ben niye gittim ki ya?
Optik nerede? Ha, öldüm.
Öldü abi öldü. Mıska bir tanesi tepende.
Kırdım ben bunları.
Helal abi helal.
Helal be.
Oğlum ben inviz içtim mi? İçmişim.
Tamam geri dönüyor bir tanesi elmasından.
Tamam gitsin.
Bu iç taktiği. Tamam. Bana doğru mu geliyor? Ayda.
E, elmasından geliyor abi.
İskelete bak lan. Güç beş mi? Yayın var ne var? Bir vurdu canım. Eridi yani. Canım bir toplam öyle savaşacağım arkadaşlar bunlarla. Herif benim burada olduğumu anlamadı la.
Abi kale yapmış.
Ana armuta bak. Blok koyup yukarı ol çıktığımı anlamadı gençler. Oğlum deli malzeme var bunlar, bunlara veremem.
Ortaya aldım yine.
Yine iki ve bir dalıyorum bir gün.
Alırsın abi.
Ah be canım azdı ya.
Ah be.
Dersene burayı da.
Sıkıntı yok, halledeceğiz gençler.
Ben malzeme getirdim yine.
Çok da bağırmamam lazım aslında, boğaz G G.
Ali abi şunları da aç.
Invis, speed, jump. Oy optik bu ne?
Belki yatak falan çıkar.
Mavi mi atan? Kırmızı mı?
Abi yatak hiç çıkmıyor ya.
Optik gel bu sefer de sen açak o zaman. İki tane birden fazlası gel.
Tamam abi.
Şunu sen aç. Bunu ben açayım. Mıstık say.
Tamam.
bir, iki, üç aç. O
Neyse tuzak çıktı
Oo
Ali abi elindeki çok
abi.
gençler nük nükleer şey.
iyi. Bas bas artık.
Optik sende ne çıktı?
Oo. Abi tuzak çıktı
Oo, o zaman direkt şey.
Kim bak?
yere.
Hedef gösterin. Yellow yellow değil mi?
Yellow yellow.
Direkt sarı, direkt sarı. Tam sarıda yeltenmiş.
Ne yaptı ya?
Dur lan.
Onu base'lerine bıraktığın anda nükleer Ali abi.
Uzattı. <laughs>
Aynen mıstık.
Geçmiş olsun. <chuckles> G G.
Patlasın ondan sonra ben yanıma buz yol alıyorum.
Tamam abi.
Bir tanesini almayabilirim gerçi. Allah lan oğlum bu elindeyken saat yapınca gidiyor ya. Saçmalığa bak ya. Bir tane var Allah'tan.
İki tane daha koydum Ali abi.
Değil mi?
Yok bir tane iki taneydi mıstık işte. Gençler ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu heriflerin base'e. Hatta invizimi de mi içsem acaba?
Abi istiyorsan.
Gel abi biz, biz bekliyoruz seni burada.
Geliyorum. Nükleeri bırakıyorum, kaçıyoruz hemen ha.
Biraz geniş yol yap da.
Tamam. Kerim abi yok oluyor arkan, dikkat et.
Gel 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 gel.
Geldim.
Tamam.
Tamamdır Ali abi.
Gençler base'lerin ortasına bırakıyorum nükleeri.
Aha kaçın ama kaçın. Kırmızı alandan çıkın.
Evet.
Yoksa biz de ölürüz. Aa base'den kaçıyorlar Ali abi. <chuckles>
Ben burada patlar mıyım? Patlamadım ama bloğum yok gidecek kadar.
Aa ben düştüm.
Bloğun olan var mı? Atlayın.
Ben de düştüm.
Ben de öldüm.
Cücük gibi kaldık burada.
<chuckles>
<chuckles> Çok nükleer Ali abi bu.
Hadi şuradan blok çık. Bu bayağı nükleer. <laughs>
Bay <laughs>
<chuckles>
Videoyu görürsünüz.
Bayağı
Lan bir bloğun üzerinde şans bloğu açayım dedim. Bir açtım. Çünkü geri sayım yapan varmış, beni aşağı attı. Açılınca. Yalnız şu hareketimiz hiçbir işe yaramadı gençler.
yatak kaçıldı mı?
Ama base'lerini tertemiz yaptı Ali abi.
Harbiden. Evet. Yeni yeni
Aa o, o güzel o zaman.
Kaleleri falan yok oldu.
blok falan koyuyorlar.
Ya nasıl ya diyorlar
Dur Kerim
Kule koyuyorlar geri.
mıdır?
abi bende şey var. Bende yol var. Kerim abi.
Ha, hemen at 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 at.
Nasıl ya diyorlar mıdır sizce gençler?
Diyorlar abi.
Tamam düştü optik.
Yalnız biz şeyi açmaya başlayınca şey güzel oldu yani. Her yerde işte okçumuz, tuzağımız.
Oha nasıl fırlattı beni optik. Ben düştüm.
Abi iskeletleri vuruyor bana.
İskelet fena vurdu. İskelet beni havada bildiğin uçurdu.
İskeletler acayip vuruyor.
İskeletleri kurtardı yatağı kırmamı gerçekten.
Ben birazdan halletmeye çalışacağım. Optik bu arada siz de base'deki işte malzemelerden falan faydalanın. Sadece bana salmayın ya.
Tamam abi tamam.
Baya bir şeyimiz var zaten ya. Gerçi azalmış. Ben bir ortaya gideyim yine olmadı kırmızıları alayım. Kimse gitmiyor.
Şu bir bir kalanlar onlar.
Çıkmadı ki ortada.
Olabilir belki.
Ortadayım da ben maviye bakıyorum.
Ha, çıkmadı mı? Helal helal abi.
Helal be.
Oy G G.
Yukarı doğru biri gelse.
Şimdi aa, bize gelmiş biri.
Şimdi finish time. Eyvallah kardeşim, buraya çıkardığın için teşekkür ediyorum. Gençler gelin bitirelim bunları.
Mavi hayatta. Geliyorum abi.
İyi cesaret vallahi. Bedi yok, bir şey yok. B S atıyor. Şundaki de iyi cesaret ama canım az. Ah be.
Aa yol yok olmuş Ali abi gelemiyorum.
Oo, mıstık.
Çünkü optik
Düşeni
Yapıyorum.
şey koymadan gitmiştim inviz yerimi görmesinler diye invizi olup
Oluyor.
He.
gitmiştim. Şu dört taneyi kullanalım ya o zaman.
Kullanalım.
Ne alalım?
Yapıştır abi yapıştır.
Inviz, inviz aldım. İşte invizin birini de sandığa attım. İkisini de attı. Birini alacağım.
Tamam abi.
Mıstık al bir tanesini.
Abi.
Aldım.
Al invizin gel peşimden. Ya da sen başka bir yere mi operasyon yapsan o invizle?
Maviye yapayım şuraya.
Ana yumurtladı la aşağı. Tavuk gözümün önünde pıt diye yumurtladı, aşağı düştü. <laughs> Yumurtası.
Özgürlüğüne bıraktı yumurtayı.
Git kurtar kendini dedi çocuğuna.
Ali abi kırmızı çıkmış ortada. Gitme gitme.
Mıstık gitmek bitirerek şunları ya. Dur bitireyim görünce içeriz ya. Şey yaparız. Açarız.
Kerim abi gel vereyim ben maviye gideyim.
Optik ben de geldim. Ben invizle dalıyorum optik önden.
Aç mıstık aç direkt ya.
Al. Yok yok gel gel al al.
Tamam benim kardan adam vuruyor abi bunlar. <laughs>
Aha kaçıyor.
Anladı mı acaba o?
Şunları base'e Kerim abi.
Ama o nasıl anlayacak?
Ha burada. Öl lan.
Aa körlük verdi bana.
Ana kırmızı.
Optik kaçan nerede? Bu muydu?
E, Elmasına doğru. Elması aynen abi o.
Ha, burada da biri var.
Aynen o kaldı sarılardan.
Kaçma ulan. Kaçma ulan. Anladı anladı. Arkadaş söyledi muhtemelen. İnviz geliyor dedi de.
Evet evet muhtemelen.
Çünkü telaşı oldu acayip bir. Hayır.
Aa ok yağmuru.
Ok yağmuru mu vurdu beni, adam mı vurdu acaba? Eğer ok yağmuru vurduysa sinir krizi geçiririm de.
Ok yağmuru abi.
Vurayım mı onu?
Vur vur mıstık mıstık
Vuramam.
Vurabilirsen vur abi.
vurabiliyorsanız vurun, beklemeyin.
Yok yok.
E burada kırmızı yok mu?
Bir
Bu kırmızıya doğru kaçıyor.
var da kırmızı base yapmış oraya. Aha kırmızının yanına gitti.
He.
Kırmızı beyiz.
Aşağı düştü. Bir canı var.
Kırmızı da orada. <chuckles> Ha o
Kırmızı.
Sarının bir canı var.
da düştü.
Ben kırmızı hallediyorum optik, sen onu kovala.
Oba.
Tamam abi.
O ne?
Tamam öldü bu.
Özellik kullanmasın, hemen öldür.
Tamam.
Lan iskelete bak.
Ali abi
Lan kılıçlı elmas zırhlı iskelet saldırıyordu bana.
ortaya gel yola.
Allah.
Mıstık var mı hala? Geliyorum abim. Alın o zaman gençler size bir Protection iki.
Aa, Ali abi şunu kullan. Şunu. Ben de sana şunu vereyim ama yakalayabileceğim mi seni?
Gençler bir adamdan bir şey çıkmış, görmeniz lazım.
Kerim abi kırmızıları getir.
Nerede mıstık?
Beş.
Ortaya getir abi.
Muska bana bak. Buradayım. Bir şey yapacağım.
Neredesin?
Elmas tarafı. Bak.
Gel gel. Kerim abi gel.
Maviler açsam mı ya?
Burada mı?
Ha, adam. <chuckles>
<laughs>
Mıstık ne oldu?
Oltayla geliyor.
Senin bana verdiğin buymuş Kerim abi. Beni uçuruyor.
O ne işe yaramıyor?
Aha.
Onu geçen oyun vermedi mi Kerim abi? <chuckles>
Yani geçen, geçen oyun.
Aha. Bunları öyle açarız. Gençler.
Selamun
Oo Ali abi.
O!
<chuckles>
aleyküm. Mıstığım sever.
Oy.
Gel mıstığım bir tur da sen bin.
<chuckles> Ben bineyim bari.
Al.
Yandık.
Vay vay.
La inemiyorum.
Ali abi in in
Ali abi
Shift,
kırmızı.
yanıyoruz.
shift yapıyorum. Sağ tık yapıyorum. Öldürün şunu, öldürün öldürün.
Öldürek.
Desek mi?
Ali abi bunu al.
Dört tane çıktı da optik.
Ama dur Ali abi onu kullanma. <chuckles>
Ya bu fırlatıyor değil mi?
E, onu bir <chuckles>
Grappling.
Dur dur gel gel.
zamanında.
Kı Kerim abi kırmızılara.
Nerede mıstık?
Şeyde Mısık Beyz'de.
Öbür mavi ne yapıyor?
Kerim abi getir dedim ya abi.
Yani bizi izliyor adam abi.
<chuckles>
Neyse
Mısık Beyz'e götür.
Gidek o zaman.
problem değil. Açalım hadi gidelim. Adama bed veririz belki. Bed çıkar.
<chuckles>
<laughs> Hadi yapalım lan öyle bir şey. Ender chest'te mi normal şeyde mi?
Deneyelim.
Normal şey şeydi sandıkta.
Base de çok uzağımış ya. Lan bir dur alayım geleyim üşenmeyek ya.
Alıp geleyim.
Belki bed çıkar. Dur mıstık şu ortadan.
Ali abi elindeki oltayla at.
Oradan geri nasıl geleceğim?
He Ali abi onunla git gel hemen. Bir tane daha hakkı vardır herhalde.
Bunları nasıl yapacağım? Bir yerden tutunmak gerekiyor.
Sağ tık atlıyorsun Ali abi. Ali abi.
Niye mi sayıyor?
Gençler, gençler ya nasıl konulandır
<chuckles> Bir şey oldu mu? <chuckles>
Onu
niye söylemiyorsunuz?
Tamam.
u- ucu havadayken Ali abi şey yapacaksın. Bırakacaksın.
Ben bilmiyorum valla.
Ha altı herif obsidiyenle kapatacağız, yürüyün.
Al işte obsidian.
Dört tane de inci aldım ben, gelin herkes birer inci atıp herif obsidiyenle kapat. <laughs>
Hadi. Bende de bir var.
Dört tane de şey aldım ben gene.
Gel gel inci atarız ya.
Adam bir şeyler diyor da.
Şu bir, şu iki.
Şey diyor. Bu kadar insan beni öldürmeye yetmez dedi.
Ciddi mi diyorsun?
Valla.
Evet.
Tam obsidiyenle kapatılmayı hak etmiş bir tip aslında.
<laughs>
<chuckles> Punch yay var abi bende.
Gidip izleyeceğim ya.
İstiyorsan onunla hallet.
Neresinde bu base'inin?
Ee, tepesinde bekliyordu.
Hadi atalım. Hazır mıyız?
Fireball'ı var.
Nerede ki onun base'i? Kerim abi al.
Neredesiniz ki?
Hayır, neredesiniz? Yanlış yerdesin.
Hangi base'de la bu? Ben yanlış base'i bekliyorum herhalde.
Abi şu an base'in tepesinde bekliyor.
Ha gördüm gördüm.
Mavide.
Lan aslında inviz alıp ince atmak lazımdı ya. Neyse artık çok zorlamayalım. O da yersiz ego yapmış yazık.
Anladın mı?
Aura mı? Aura meselesi bu şekerim mi koçum? Al.
<chuckles> G G.
Lan bari altını doldursaydın kendine şeyle düşürdü ya. Sözlerin altını doldursaydın bari değil mi?
<laughs>
G G.
G N G.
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 Doktor sadece G dedi. <laughs>
<chuckles> G.
Elinize sağlık gençler. Güzel iki parttı.
Senin de abi.
Yani şeyleri de kullandık. Lucky Block'un vermiş olduğu şeylerden de bir şeyler yaptık. Güzel oldu. Dostlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. İzlediğiniz için umarım keyif almışsınızdır. Lucky Block gitmeden işte böyle biraz oynarız. Diğer videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.